Arkadaşlar selam, hoş geldin Heronpuppy. Bugün sizlerle birlikte düğmeleri bulduğumuz, daha doğrusu düğme değil, ben size göstereyim. Siz bunun ne olduğunu yazın yorumlara. İşte bunları bulacağız bugün ve tam tamına elli bir tane parkuru geçmeye çalışacağız. Hazır mısın?
Hazırım. Şarteli indir, bölümü geç gibi bir şey bu galiba ya.
Ya evet, sen söyledin doğru. Buna şartel deniyordu.
Aynen.
<laughs>
Şartel, şarteli indiriyoruz, bölümleri geçiyoruz. İyi ki burada çok kolay görünüyor. Tabii sana bırakıyorum. Hadi başlayalım.
Bastım. Hadi gel.
Ben de bastım.
İkinci yere geçtim. Evet.
Allah!
Diyor ki şalterler her yerde olabilir diyor.
Ana!
Bak etrafı ara.
Aynen gel gel buldum.
Burada.
Buldum buldum burada.
Ben böyle bulmacalı oyunları çok seviyorum.
Çok kolay ya.
Bulmacalı böyle.
Aynen.
Heh, buldum.
Ee, buldum. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bak bu Söyle.
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Aynen challenge yapalım bence de.
Ya ilk kim bulursa mı? İlk kim bitirirse mi?
Neyse o zaman çok fark oluyor birbirimize ya. Neyse tamam hadi gel gel. Ortak birlikte gidelim. Bir yerden sonra challenge yaparız.
Ya.
otuz beş kırktan sonra challenge.
Olur olur olur. Do- dostluk kazansın, birlikte bulalım.
Aynen.
Birlikte bulalım.
Aynen. Aynen. Haydi görüşürüz.
Buldun değil mi? Ya buldu, bana söylemedi ya. <laughs>
Gel ortak arıyoruz.
Tamam.
Şu merdivene bakacağım arkadaşlar.
Tamam, ben de buraya bakacağım. Bak ben burada, burada yok.
Yani zorlaştı bak bir anda. Burası zor oldu biraz. Daha beşinci bölümdeyiz bu arada. Oo hala bulamadım.
Ee, bakıyorum. Burada da yok.
Allah Allah. O zaman burada. Ben de öbür taraflara baktım çünkü.
Ama bak ben oraya baktım.
Ee, burada da yok.
Buldum buldum, gel. Buldum.
Ben bulamadım. Nerede?
<laughs> Söylesem mi? Söylesem mi arkadaşlar?
Ben buraya girdim. Burada mı?
Bu arada oyunu beğenenler, oyunu beğenenler like atabilir mi?
Arkadaşlar nerede? Hala yok.
Merdivenin arkasında.
Aa, yok artık. Bu zormuş.
Ben kayacağım.
Tamam.
Ben kaymaya gidiyorum.
Buyurun. Ha, kaydırakların altında ha, kesinlikle. Aa yok buldum, şezlongun altındaymış. Gel gel.
Bu arada bir tane bedava spin hakkı verdi.
Şezlongun altındaymış.
Şimdi ben bir onu çevireyim. Bakalım ne gelecek. Şöyle buz lazer gelsin de seni bir...
Ha, ben de sıfır.
Aha! Aa, lazer gun geldi şimdi. Seni öldüreyim mi?
Harbiden mi?
<laughs> Bak.
Gel gel piramidin içinde.
Geldim. Piramidin içine nasıl?
Ee, basamadım arkadaşlar.
Aha burada.
Bastım. Tamam.
Tamam. Şunu bir tane ateş edeceğim.
Ağaca tırmandığına göre çocuk.
Dıkş.
Yapma.
<laughs>
Aa, bu arada katili gördüm ben. O zaman hızlıca ben hemen gidiyorum.
Nerede?
Bastım. Orada bak tam yerde.
Ne? Ah buradayım.
Orada yerde.
Burada nerede?
Dıkş.
Yapma.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapıyor arkadaşlar?
Herkese. Pardon pardon, yanlışlıkla sana bir daha vurdum.
Yapma yapma öyle.
Yan, yanlışlıkla.
Hadi gel normal arayalım.
Buldum buldum, arabanın içinde. Arabanın içinde.
Ne mi?
Ha? Ee, İçinde ya.
Yo, nerede?
İşte içinde görüyorum. Yok, yanlış görüyormuş.
Tekerlek. Hayır, o tekerlek.
Yanlış.
Aynen o tekerlek. Aa, buldum.
Ne, nerede?
Haydi bul o zaman. Şimdi de sen bulacaksın.
E, bir dakika, oraya gittiğine göre.
Hem de kimse bulamadı hem de. Ben geçtim bile.
Ya ya söyle nerede?
<laughs> Oo, bu, bu çok kolay bu geçtiğim bölümde bu arada arkadaşlar. Hemen buradaymış. Ceren'in gelmesini bekliyorum ama bulamadı. Binaların arkasına bak. Uzaktan tıklıyorsun.
Binaların arkası. Aa, buldum. <laughs>
Aynen gel. Bak burada da direkt göstereyim. Yukarıda.
Ana.
Tepedeyim. Orada değil. Sol tarafta.
Aşağıya düştüm.
Şuradayım. Şartelin tam yanındayım bak. Spamlandığında sol tarafa bak.
Ha. Ha.
Sol. Ee, ve bastım ben geçtim arkadaşlar.
Ben de bastım.
Buradan da hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi arayalım. Patates şeyinin içinde yok.
Ee, burada. Burada burada.
Ee,
Kutunun.
arkadaşlar daha on birinci bölümde bir şey söyleyeceğim yani zorlaşmaya başladı sanki gittikçe.
Değil mi? Gerçekten bence de zorlaşmaya başladı.
Ama ileri bölümde ne kadar zor olabilir ki?
Bir sınıfın içindeyiz.
Bir şey söyleyeyim. Burada havadaymış gibi geliyor. Bana burada sanki...
Havadaymış mı?
Aa yok, sıraların altında altında.
Burada burada. Gel gel. Bak bak benim olduğum yerde.
Nerede?
Burada bir sandalye var, onun üstünde.
Aa, aa, evet işte. Bakın nereye koymuşum.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Birini daha bulduk. Şimdi bak ben aşağıya atlıyorum senin için. Hop. Aha, düşmedim <laughs> içine. Nerede olabilir?
Aa, bunun içinde yoksa nerede?
Aa, burada burada. Burada.
Ha, tamam buradaymış.
on dörde geldik bu arada. on dört.
on dört. Evet. Markette bütün her yere bakıyoruz reyonlara.
Evet.
Genelde şu kasanın altında oluyor ama.
Bak kız burada bir yerde gitti.
Oha yok. Aa, burada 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 bak burada bak burada.
Ha.
Rafın içinde bastım.
Bastım.
Tamam. Bu kız burada bekliyorsa burada.
Burada bir yerde.
Çok easy ya buradaki direkt yerde.
Ha, gördüm. Dur, basamadım.
Easy arkadaşlar. Çok easy.
Bastım. on altıya geldik.
Ee, evet.
Bak, ee, tepeye çıkıyorlar.
Hmm.
Tepeye mi çıksak biz de? Çıkamadım ki. Nasıl çıktın?
Her bölümde de bir oyuncu var bu arada. Aa, ağacın altında. Aa, şu ağacın altında. Çıkmadan basabilirsin bu arada. Benim tam üstünde olduğum ağacın altında.
Heh, tamam gördüm. <laughs> on yedi.
Ee, Onlara gene şemsiyelerin altına bakayım dedim ve hemen gördüm yani. Buraya koymuşlar arkadaşlar.
Bir, bir plaja gelmiştik. Oo bak, futbol sahasındayız.
Oo, güzel.
Burada e, gördüm.
Evet. Bak.
<laughs> Hem de nasıl gördüm var ya. Ne göz ya.
Aa, gördüm.
Şurada altta aynen.
<laughs> Labirent.
Bastım. Uy. Böyle zorlaştırıyorlar işte arkadaşlar. Labirent ise zor.
Labirentse zor bak. Burada değil. Oradan mı gittin?
Nereden gittin sen?
Ben de, de başka yerden gittim.
O zaman kim bulursa kazansın mı?
Ya ya hayır. <laughs>
Bu bölümde buradan yani yirminci bölüme geçiş için.
Tamam kabul. Sen kesin buldun.
yirmiye kadar. Kim ilk bulursa kazanıyor, tamam mı?
Sen kesin buldun.
bir, iki, üç.
İki. Başladık. Buldun değil mi?
Tamam.
Buldun mu? Ya hileci nerede gördün de bastın?
Hmm.
Bana da söyle. Ko- kafasını kafasını
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Gözünün önündeki şeyi nasıl görmüyorsun? Az önce önümden geçtin ya.
görmüyorum. Görmüyorum arkadaşlar lütfen. Nerede? Yukarıda mı? Tepede mi?
Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Tep
Şaka şaka, ben skip stage yaptım. Çünkü spinden o geldi.
Ya. <laughs> Ya hi- hileci.
<laughs> Onu arar ben bulamıyorum. Yeni, yeni bölümü senin için arıyorum şu anda. Hızlıca göstermek için.
Tamam.
Bulamadım ama. Bir şey söyleyeyim, burası da zormuş.
Aa,
Oo, bu bölüm de zormuş ha.
aa bulduk. <laughs> Yukarıdaymış.
Hmm.
Geldim.
Evet, bunu da buldum. Bak burada direkt ağaçta.
Ağaç.
Ağacın üstünde.
Ağacın üstünde.
Şurada arada. İçinde, ağacın içinde.
İçinde. Ağaç.
Aynen bak orada kenarlarına doğru mouse'u getir tıklama şeyi çıkıyor zaten.
Ya arkadaşlar yani saklamışlar mı diyorsun? Herkes gitti ben kaldım. Nerede?
Orada işte, oradaydın.
Heh gördüm tamam. Şurada. Şurada bakın. Tamam.
Bu bölümü bulamadık.
yirmi yirmi bir.
Hepimiz arıyoruz şu anda.
Ah bu kız buradan gittiğine göre burada. Gelin buldum. Kutunun arkasında.
Aa, yol mu varmış?
Kutunun arkasında.
Aa evet. Bastım, bastım.
Tamam. Şimdi basket sahasındayız ve gel gel buldum.
Gene aynı yere geldim.
Buldum buldum buldum.
Aa, bunun arkasındaymış.
Potanın arkasında. Oo, bahçe.
Tamam.
Bahçeye geldik. Çeşme var.
Aa gel gel burada.
Buldum buldum. <laughs>
Aynen. Bazı şeylerini basit koy, bazılarını zor koy.
Wow. Bu da bu da yarış yarış arabası şeyi.
Nerede?
Aa bulduk gel.
Bu o bayraklarda yok.
Hop.
Bir çok kolaymış ya.
Burası da boks mu?
yirmi beş. Bu arada yarıladık.
Boks mu?
Evet, bir box ringinde nerede olabilir? Bence bunu dışarı koymuş gibi geldi bana.
Ee, şu mu?
Dışarıda yok. Şu masanın altında o zaman kesin.
Buldum ama söyleyeyim mi?
Evet, çok kolay geldim hemen. Bakıyorum box ringine bakıyorum.
<laughs>
Kenardan buluyoruz arkadaşlar.
Ee, burada. <laughs> Gel gel.
Burada. <laughs>
Direkt bas geç.
Burası ne?
Bence bu oturakların altında.
Ya da ya da dışarıda.
Alttan çıkacak. Evet, oturağın altında. Şurada. Bu bulunduğum oturağın altında. Bastım arkadaşlar. En ucundan.
En ucunda mı? En ucunda mı?
Aynen.
Nerede? Göremedim bunu.
Bu attığım yere en ucuna doğru git. Bunu da buldum.
Bir dakika beni bekle.
Ya çok basit ya. Hemen direkt oradaydı arkadaşlar ya.
Ama çok ileride basamadım. Ne yapayım?
Evet.
Şimdi de
Tam burada oturağın altında. Şurada bastım.
burası da bir Amerikan futbolu sahasıydı. Bu bir park.
Aynen.
<laughs> Park.
Hmm, buldum. Şurada.
Yo, hemen buluyorsun.
Şeyin altında bak. Şurası arkadaşlar.
Hemen buluyor. Bu arada <laughs> otuza geldik.
Iron Puppy.
otuz. Ee, burada gördüğünüz gibi sandallar var. Sandal mı, gemi mi? Ee, iç kısımda olabilir.
Orada yok bence. İç kısımda bence. Buralarda.
Sen, aa, buldum, gel. Diğer tarafta.
Geldim. Ha, gözüm gözümdeymiş.
Ortadakinin altında. Evet. Hayır.
Hmm, ya yapma ya.
<laughs> Hayır.
Yapma ya.
Bu olamaz.
Ee, bunların içinde yok.
Burada değil. Bak, kart arabasının altında da değil. İçinde mi? İçine baktın mı?
O yok, oradan çıktığın yerde bence burada.
Burada olabilir.
Aynen burada kesinlikle. Böyle bir giriş yeri varsa buraya koymuş.
Aha, bulduk.
Burada köşede.
otuz iki.
Bizi bu zaten çocuğu geçelim.
Aa!
Bak yine attı ya.
<laughs> Gene buz attı. Bu atamadı ki, atamadı ki, atamadı ki, atamadı ki.
Ya hemen diğer bölüme geçmemiz lazım arkadaşlar. Buldum. Bu bilgisayarlı odanın içinde.
Bedava.
Bilgisayarlı odanın içinde.
Hangi, hangi, hangi?
Bir tanesinin içinde sol sol tarafta.
Hemen bakıyorum bilgisayar odanın içine, içindeyim. Ee, buradaymış, buldum. Bir tane, bir tane spin, spin hakkı geldi.
Sol yukarıda. Bak gel hemen, gel hemen, gel hemen. Gel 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 gel. Burada bak, burada gir.
O buradaymış. Sana da geldi mi?
Geldi ama nothing. Hiçbir şey çıkmadı.
Hemen ben de çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. Bana speed coil diye bir şey geldi. Bu hızlandırıcı ama hiç kullanmama gerek yok bunu. Ee...
Ah geldi gene ya. <laughs> Geldi gene ya.
<laughs> Ya git git.
Arkadaşlar.
Bul, bulup çıkalım buradan hemen. Ha, buldum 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 buldum. Ağacın arkasında, ağacın arkasında, çabuk bas, çabuk bas.
Bastım. <laughs>
Geliyor geliyor geliyor, çabuk çabuk kurtulmamız lazım ondan.
Çabuk.
Geliyor.
<laughs> Aa, nerede değil, nerede değil.
Arka, aa, burada burada burada, gel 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 gel. Ops, şu arada bas hemen.
Hani, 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 hani.
Ortadan kurtulduk arada.
Oo. Hemen bir free spin daha geldi. Onu da çeviriyorum.
Gel yukarı çık, yukarı çık buradaki parkurdan. Gym'in oradan değil, dışarıdan.
Tamam. Ee, çatıya mı çıkıyorum?
Çatıda, çatıda.
Ya son...
Aynen, zıplayarak çatıya gel.
Heh, şuradan bir, iki, üç geldim, çatıdayım. Bastım. Oo, gökdelene ışınlandık. Buldun galiba.
Gel.
Hop.
Ha, direkt burada arkadaşlar.
otuz sekizinci bölümdeyiz. Bayağı hızlı ilerledik bence. Tamam şimdi.
Aynen. Bu zaten çocuk peşimizde, çok hızlı olmalıyız. Burada bak en sonda.
Ah, burada.
Aynen.
otuz dokuz.
Görünmüyor renkten.
Bir restorana geldik şimdi de. Ee, ben bulmacalı oyunları çok seviyorum galiba. Şurada masanın altında.
Şurada sandalyenin altında. Aynen.
Tamam.
kırk. Son on bir bölüm kaldı. Coştuk bu arada arkadaşlar.
Uçaktayız.
Oturakların altında olmadığına göre yukarıda. Şu camların kenarında falan.
Yukarıda mı?
Orada da olmadığına göre. Ha, şunun arkasındaymış.
Neyin arkasında?
Şurada. Arada. Bak durduğum yerde.
Ha, hani?
Bastım. Tam orada. E bu bölüm kaç kere geldi?
Aa! <laughs>
Hep aynı bölümden geliyor.
kırk bir.
Bak gel gel burada.
Evet. Burada genelde böyle bir şey varsa araya koyuyorlar.
E, şurada.
Oturakların arasına.
Araya koyuyor. Aynen öyle.
Burası sence ne? Bence şey, metro istasyonu gibi böyle. Ya da değil mi?
Hmm, evet bu ve çok zor gibi. Bulamadım. Havada falan galiba bunlar.
Tavana bakalım.
Ha, tavanda tavanda. Şurada mavi şeyin arkasında.
Ee, yukarıda bastım.
Bastım arkadaşlar.
kırk üçe geldik. Çok hızlı ilerliyoruz. Şimdi burası bir giriş kapısı bence burası.
Ne?
Sence?
Bana da öyle geliyor gişe gibi. Bu gişede bir şey bulamadım.
Ben merdiven gördüm. Mer Aa, buradaymış. Bak aş şurada arkanda.
Evet. Aa, evet tamam bastım.
Sence burası ne? Fabrika gibi.
Ee, böyle değişik değişik yerlere gitmeye başladık gerçekten de.
kırk dörtteyiz. Bak şöyle aşağılara bakalım.
Hmm, şurada bir boşluk var gibi. Aynen burada bir boşluk var dedim ve geldim geldim direkt burada.
Aa, boşlukta mı? Bulmuşsun.
Aynen.
kırk beş. Allah, ben yalnız sıkıştım. Heh, tamam.
Biliyorsun ben de öyle geldim. kırk beş çok easy oldu arkadaşlar, hemen burada kenardaymış.
Ben de buldum. kırk altı.
kırk altıncı bölüm.
Bak burada bir sürü tablo var.
Bu geliyor.
Tablo olduğuna göre
Yok yok gel burada bak şeyin arkasında şunun.
Ha, geldim.
Şuradan bas.
Bastım.
Arada hemen.
kırk yedi. Bu ne? Böyle bir
Yukarıda kırk yediye bak ya, çok kolay bir şey yapmış kırk yedi.
saman balyası gibi bir şeydi. O marketteyiz. Burada genelde rafların arasına koyuyorlar. O yüzden
Evet. Burada bir şey görmüyorum. Burada da bir şey yok.
burada bir şey yok.
Burada da bir şey yok. Aha bu zor o zaman. Kesin görmediğimiz koyu renkli raf varsa orada. Aynen şurada koyu renkli var bir tane. O değil. Onlarda da yok.
Vay, bulamadım. Aa, bak gel gel. Ee,
Ha, aralar.
a, ama yok, burada değil.
Boşluk. Burada yok. Diğer araya bakacağız.
Tamam, geliyorum. Orada mı?
Orada da yok. Ha,
Bu arkadaşlar ilk defa bulamadık. Bir şey diyeceğim.
bu kadar zorlandık. Bir yerden geçiş olabilir mi acaba?
Ee,
Gizleyin.
olabilir, olabilir. Şöyle bakıyorum.
Wow, ilk defa bulamadık bu arada gerçekten.
Gerçekten ilk defa bulamadık.
Göremiyorum.
Görünmüyor. Ya buraya koymayı falan mı unuttunuz? Ee, arıyorum, arıyorum.
Yok geçmişler buradan.
Arıyorum. Ee, şöyle bir gitsek. Şuraya bakayım.
Hayda bulamadık arkadaşlar burada harbiden. Nerede ya?
Gerçekten bulamadık. Nerede?
Ha şunların üstünde bence.
Neylerin?
Evet.
Nasıl?
Rafların. Şimdi bakarak gitmeye başladım. Yok artık ya. Sadece rafların en üstüne bak, tamam mı? Şimdi gidiyorum bulacağım.
Sadece...
Henüz görmedim. Sağ taraftakine bakıyorum şimdi. Böyle mouse'unla tekerleğini getirip rafların üstünde bakman lazım. Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl yani?
O- orada da yoktu. Buraya bakıyorum. Burada da görmedim. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ha?
Orada da görmedim.
Aa.
Arkadaşlar rafların üstünde de yok. Buldun mu?
Ee, bir dakika. Bak rafın üstüne çıktım. Beni gördün mü?
Nasıl çıktın? Oha, orada görüyor musun bir şey?
Vallahi burada bir şey yok. Ee, devam ediyorum bir bakmaya. Rafların üstündeyim şu anda. Bir şey diyeceğim. Burada gerçekten var olduğuna emin miyiz?
O zaman Allah Allah.
Dur şimdi. Bir de öteki tarafa doğru ilerleyeceğim.
Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Gördünüz mü? Abi biz görmüştük diye söyleyebilir misiniz?
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Buldum. Ee, rafın arkasında.
Nerede?
Rafın arkasında. Ee, tırmanabilir misin? Yok, tırmanmana gerek yok. Ba- beni, beni takip et. Bak. Gel gel buldum.
Nerede olduğunu görmem ki sen.
Bak. Gel buradayım.
Heh.
Buradan gir.
Ya buz atıyor ya. Evet.
Sonra burada.
Aa,
<laughs> Bu, bu zormuş.
yok artık ya.
Bu zormuş.
Ya bizim sayemizde beleşe buldu ya.
Evet gerçekten. Burada hemen gel gel bulalım. Bak burada.
Bir saat dolanırdı var ya.
Başardık. <laughs>
Nerede ya? Bulamadım ben seni bunu. Ha şuradaymış.
Hemen evet buldum. Hemen bir free spin daha çevirelim.
Yeah.
Sonra da gidelim. Bir tane daha çeviriyorum.
Tamamdır.
Gene speed coil geldi. Ya çocuk. <laughs> Çocuk sürekli.
Herkes ateş ediyor ya.
Gerçekten. Ve kazandık mı? Ama bir şey söyleyeceğim. Kesin burada da düğme var. Bak ona bas. Bastın mı?
Aa evet. Bastım.
Bastım ben de. Neden olmadı?
Beni şimdi ya.
Ben, ben ne oldu?
Aa, daha devam ediyor dediğim gibi.
Bastım.
Devam ediyor.
Devam ediyor mu? Ama beni ışınlamadı.
Elli geçmişler. Ben de ya atma ya atma ya. Işınlamadıysa orada bitiyor ya da ileri doğru gideceğiz büyük ihtimalle. Terse doğru.
İkimiz de elli birinci bölgeye burada spinden bedava skip verdiği için geldik. Yani siz o son bölümdeki bulduysanız şalteri nerede bulduğunuzu yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.